Selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Tower of Misery oynuyoruz. Bu seriyi be bu seri beğenilirse yeni video e, bu seriyle alakalı yeni videolar gelecek. O yüzden hemen oyuna geç, geçelim. Zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen şuradan başlayalım. Tamam, bura kolay. Hop. Şuradan buraya. Buradan buraya. Şuradan zıplayalım. İyice. Abi işte. Evet arkadaşlar, e, geldim. E, şuradan direkt buraya zıplasak da olur. E, çok şey yapasım yok. Hop. Oyun biraz kasıyor. Ekran döndü yanlışlıkla ya. Neyse. Event yazıyor. Hangi event? Ya tıklayamadım. Lan! <laughs> Yeter. Abi. Şu şu kapa. Lan. Yeter. Düşmeye gıcık oldum. Ha bak, düşmeyeyim lütfen. Sakin sakin yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bu seri beğenilirse devamı gelecek. Videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum. Oyun şurada çok kasıyor ya. Ben en son burada öldüm değil mi? Ya yeter. Güzel oldu. Daha fena, daha güzel zıplayabiliyoruz artık. Daha kötü oldu. Bu ne event ya bakalım. Geç. Boş bir event. Arkadaşlar Sonic Speed Simulator'daki benim amacım sadece level atlamak. Update'lere bakıp update'lik şeyleri yapmak değil Sonic Speed Simulator'daki benim amacım. Ee, benim amacım sadece level atlayıp rebirth yapmak. O yüzden bu e, güncel gel, oyunun güncelleme geldi biliyorum. Ama e, videosunu şu an çekemem. Güncelleme videosu çekmiyorum çünkü ben Sonic Speed Simulator'da sadece rebirth atlama ve level gelişme videoları çekiyorum ben Sonic Speed Simulator'da. Yani öyle açıklayayım. Niye video gelmeyin diye sormayın yani. Soruyorsanız tabii.
Sonunda şu bölgeye geldim be. Tamam, buradan gidelim. Ee, şuradan geldim. Zıpladım. Buradan geçtim. Buradan zıpladım. Güzel. Tamam, buraya bakalım. Güzel. Ama üç saniye kaldı. Şöyle zıplayıp kendimi öldüreceğim. Hemen başlamamız lazım. Ee, şurada duralım. Başla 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 başla. Lan. Zor atladım ha. Nasıl bir şey abi? Abi. What? Bunlar galiba yok oluyor. Benim hızlı olmam lazım. Yok lan, yok olmadı. Rahat. Önümü göremiyorum. Kör oldum. Kör oldum. Buradan nereye? Buraya. Buradan. Göremiyorum ki. Her yer aynı. Lan! O kadar yüksekten de düşülmez ya. Neyse, en baştan yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ah, ya yeter ya. Ne diyorsun kardeş? Şuradan zıplayalım. Arkadaşlar artık düzenli olarak video gelecek. Yani eskisi gibi o kadar şey de gelmeyecek. Tabi her günde video atmayacağım. Belki iki günde bir atabilirim yani. Ödevlerime bağlı. Ramazan bayramı yüzünden çok şey atamadım. Böyle bayramlaşma falan. Zamanım olmadı. Yani tatilde o yüzden atamadım. Kusura bakmayın. Ah, tamam. Abi buradan atlayacağınız, buradan geçeceğiniz, buradan zıplayacağınız, buradan zıplayacağız, burada zıplayacağız, buradan zıplayacağız, sonra buradan. Çok güzel bir amacım var. Haptik haptik zıplayalım. Düşmeyeyim de. Ben niye buradan zıplayamıyorum? Beyin bedava abi. Buradan. Lan! Beyin bedava değil. Değil.
Zıpla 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 hop hop. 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 Güzel. Tak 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 tak. Neye baktı o çocuk? Düşmeyeyim de burada. He, orada. Lan! Düşmekten bıktım. Geçelim buradan. Sizin biraz kötü gelebilir ama e, arkadaşlar yani. Neden kötü geldiğimi bilmiyorum sizin. Neyse her neyse. Geçelim buradan. Hep aynı bölümleri yapıyorum. Size başka bir şey gösteremiyorum ki. Bir kurnazlık yapmadan normal yapmayı deneyeceğim. Kurnazlık yaptığımda çünkü sonu kötü oluyor. Kurnazlık yapmasam da kötü oluyor zaten. Her türlü sonum kötü oluyor bu parkurda. Düşme. Lütfen düşme. Ben en son burada düşmüştüm galiba. Ne yapacağım? Ben niye buradan zıplamıyorum? Mapler çok yana olduğundan dolayı. Aa, ha, hayır. Hayır, düşme, düşme. Düşmem ben, düşmem ben, düşmem ben, düşmem ben. Bence buranın başka bir yolu vardır ya. Buranın bence harbiden başka bir yolu vardır. Varmış. Aşağıdaki yere girmek. Evet, gerçekten varmış. Bunun sonu ölüme. Düşmek. Amacım düşmek. Bekleyeceğim ben çünkü kardeşim ne yaşıyorsun? on saniye var. Hadi bir başla. Başla. Aa! Tablet çöktü. Tablet çöktü. Tablet çöktü. Abi az yukarı çıkın ya. Ekran bozulmadı değil mi? Tamam.
Ben burada kendimi ısıtacağım, bana ne? Ayağım yandı da biraz. Neyse. O zaman bu kuleden sonra e, ne diyorduk? Bu kuleden sonra ben yani parkurdan sonra video bitebilir. Çok kötü bir bileyim bu arada. Yüzde yüz çok güzel bir şey yaptık. Yani hiçbir bölüm geçmeyerek dünya rekoru. Aa, yeter! Yeter. Sincap sesi niye çıkardım bilmiyorum. He sonunda be. Oradan oraya niye zıplıyorsun? Daha kötü oldu şunu alalı. Aldıklarından dolayı. Kim aldı, ne için aldı? Neden aldı? Anlamsız aldı. Lan yeter. <laughs> Robux bir şey gelme. Heh, ölümsüzlük güzel. Hadi şimdi kolaysa bizi öldürün. Şimdi kolaysa öldürün lan. Yerim hepinizi. Benim sorunum ölmek değil ki. Benim sorunum düşmek. Buradan zıplıyor. Rahat rahat takılıyorum. Bir bitirirsek güzel olacak. Adam da zıplıyor. Yürüsene kardeş. Bir ara arkadaşlar challenge'lı bir video da yapabiliriz bunu da beğenilirse. Eee bitirdik. Şimdi bir tane hop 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 hop. Buraya gelelim. O zaman videoyu da burada bitirelim bari. Şu kapının önüne geç. Dön. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğene bırakabilirsiniz. Kanalımdaki bazı videoları izleyip beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. O zaman sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ya o kadar tırmanmıştık. Nasıl olabiliyor bu ya?